Bir yapılan yemek ancak bu kadar ters eleştiri alabilir, bu kadar olumsuz yorum yapılabilir. Ben hayatım boyunca bu kadar beğenmemeye gelmiş ve beğenmemeye odaklı bir grup görmedim gerçekten. Ve görmediğim için de şu an inanın çok şaşırıyorum. Dün Serdar Bey'in masasında bu şekilde bu kadar ters yorumlar yapılmıyordu. Yani şu an gerçekten haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Puanlamada göreceğiz. Sonuç olarak bugün ikinci gün. İkinci gün olduğu için verdikleri puanlar benim için çok önemli. Diyelim ki dünkü masaya göre dün verilen puanlardan biraz daha düşük verdiler. O zaman kendi günlerinde çekecekleri var.
Gayet de güzel sunumunu yaptım. Bu sunumdan daha iyi olduğunu düşünüyorum yani.
Olmadı, sunum da olmadı. Tabak zayıftı. O yanlış tabakta sundun zaten.
Sunum da oldu. Ne tabakta sunacaktım işte? Elimde olan ürünler, elimde olan ürünlerle
Çukur tabaktı ya börek.
Elinde bu da
Servisinizi
sunum yaptım size.
vardı.
alayım mı?
Teşekkür ediyorum.
Tabakla alabilirsem.
Alttaki tabağı da verin.
Okey.
Güveçin yanında bademli pilav vardı hatırladım.
Evet, bademli pilavımız var.
Tatlı patates vardı.
Evet.
Fırında lorlu kabak olmamış değil, hiç olmamıştı. Kremalı kek kıvamındaydı. Yani çiğdi içi, yani hiç pişmemişti. Kremalı lorlu kabakla ilgili başka hiçbir şey söylemek istemiyorum. Cümlelerim çünkü tükendi.
Peynirli kabağını hiç sevemedim. Bildiğiniz lapa görüntüsü vardı. Kabak tadını hiç alamadım. Gerçekten yemek kabak tadı verdi bize sofrada.
Hem sunumu, tabaklaması hem de lezzeti başarısızdı ve soğuktu zaten.
Çorbada krema vardı. Ara yemeğimizde süt ve lor var.
Evet, burada devam ediyoruz.
Ve lorlu şey uyumlu mu?
Lorlu patates. Dört
Salata.
Doğru mu?
hep lor ve şey üzerine gitmiş.
Nasıl? Ne düşünüyorsunuz?
Dört çeşit yeşillik
Lorlar.
Süt ve süt ürünleri üzerinden gitmek istemiş.
üzerinden ağırlık vermiş.
Lor peynirini kuru olduğu için çok fazla yapısını sevmiyorum.
Şimdi güveç etli bir yemek, sebzeli bir yemek. Acaba yanında peynirli salata ne kadar doğru bir seçim?
İşte gelsin bakalım. Gelmesine de gerek yok da doğru bir seçim değil elbette.
Bence de doğru bir seçim değil.
Lor peyniri de çok iyi seçmemiz lazım. Kimleri çok kuru oluyor, kimleri yağlı oluyor.
Şimdi kahvaltılık lor var, böreklik var,
Böyle yerlerde ona göre
Sizin servisinizi de alayım.
çeşit çeşit lor var yani.
kuru olmaması lazım. Kuruysa da ezine peyniri tarzında kullanmamız lazım.
Yani orada lor olmamalı. Etin sonrasında lor olmamalı.
Evet.
Çünkü zaten ara yemekte var.
Var.
Yani biraz fazla kullanmış peyniri gibi geldi.
Tatlıda da görür müyüz acaba?
Aa, tatlı şey şelaleli kedi dilliydi. Dur daha oraya var.
Evet, şelale bekliyorum ortaya ben. Yoksa Gökçe Hanım o
Oo.
Sen deniz kızı konduramadıysan ondan şelale beklemeyeceksin.
şelaleden atacağım gibi gözüküyor.
Aa şeyler vardır ya.
Deniz kızı koymuştum ben. Gayet de güzel deniz kızı
Kuyruk
Deniz kızı güzeldi
vardı.
koydum, kuyruk.
ya. Deniz kızı güzel.
Bir şey söyleyeceğim.
Bence çok güzeldi.
Aslında gelecekti ama deniz kızları yolda trafiğe kaldılar.
Görüntüsü de güzeldi.
Su altında bir trafik vardı.
Ay yazık.
HES kodunu da Aslı'yla bağlayamamışlar. O yüzden geç kaldı, kusura bakmayın.
Ay yazık. Ama o senin bahanen, beni hiç bağlama.
Evet, deniz kızlarını dediğim şekilde koydum.
Tövbeler tövbesi.
Ben oraya şeker hamurundan deniz kızı yapacağımı söylemedim.
E tamam, kendi gelemedi de kuyruğunu mu kesip yolladı?
Yok, kuyruğunu ben size aynı zamanda evinize kargolayıp yollarım. Sıkıntı yapmayın siz.
Ya bırak şimdi bak güzel bir şey dalmış gibi göstermiş onu yapmış yani.
Çok güzeldi yani. Evet.
Evet, güzeldi.
Şimdi ona bir şey
Kesinlikle.
Kuyruk
Yorum kabul
demeyelim yani.
lezzetliydi ama
etmiyorum.
Ne yapsın?
Allah aşkınıza onu da hazır çikolatayı eri bak çok ciddiyim bu
Oraya takılmıyorum.
Ben Nur usulü erittim, onun bir yapısı var.
konuda bir dinle ne olur.
Hemen donuyor.
Erittin, sadece erittin, içine krema ya da süt ya da tereyağı ile benmari yapabilirdin.
Girmez ki zaten.
Bilmez.
Girmez ki. Kalıptan nasıl çıkacak o?
Nasıl girmez ya? Şaka mısın sen?
Benmari usulünü bir aç bakalım.
Çıkmaz kalıp. Hayır, yapısı daha...
Benmari hazır çikolatayı erit de lap
Öyle bir
Ama
kalıba koy değil.
zamanım yok benim. Ben hemen
olması
Ha ne
onu o şekilde
gerektiği, bir
yapayım?
yaptım.
saniye.
Şimdi olması
Olması gerektiği gibi yapmış.
Tadında bir problem yoktu yani
aynen.
Hazır,
O onu
çikolatanın.
çok hızlı hazır olmuş.
isterdi.
Bir
Kesinlikle.
Ya tamam da ama şimdi öyleyse tarifi ve tadı da bize güzel geldiyse tamamdır
tereyağı bir sütle benmari edebilirdi. Tarif değil.
Aynen
yani.
Vaktim yoktu diyor.
öyle.
Ben bu şekilde yaptım.
Neye vakti yoktu?
Tereyağı
Vaktim olmadığı için yapmadım dedim.
Ama tereyağına gerek yoktu ki.
neyi yapacaktım? Ya ben koymak
Çikolata orada
Yap, o
istemediğim için koy.
amaçlanan şey
olur.
Ben size
kuyruk formunda bir
Görüntü kuyruk
dediğim
çikolata.
formunda güzel. Bence ben
şeyi sundum mu sundum. Benim için önemli olan bu. Şu an bunu
Yarımını sundum.
güzeldi.
konuşacağımız bir konu yok yani.
Yarım. Niye konuşurum?
Deniz kızlı köstebek pasta dedim. O çıkarttım önüne.
Kimi konuşacağım? Dün bize malzeme verdin, konuşacağız yemeklerle beraber.
E tamam, malzeme verdim. Deniz kızlı köstebek pastayı konuşacak bir durum yok bence.
Niyeymiş?
Gayet de güzel oldu. Bence bu haftanın en iyi tatlısı benim tatlım olacaktı.
Sunumu güzeldi.
Aa öyle mi diyorsun?
Sunumu güzeldi.
Evet,
Dur daha yeni
Lezzeti değil zaten.
kesinlikle.
başladık yahu.
Bugünkü tatların için mutlu değilim zaten.
Sunumu güzeldi sadece.
Bu çikolata şelalesi deyince benim aklıma direkt o tatlıcılarda falan değil mi?
Evet, fondü yapılan falan.
Şelale.
Fondü yapılan. Şimdi
Evet, o geldi.
Bekliyoruz.
mesela birisi öyle bir tatlı yapsa ya, koysa ortaya, aksa biz de meyvelerimizi batırsak falan, marshmallowları, çilekleri, muzları, kivileri falan.
Kesinlikle. Evet.
Şelale geldi de batırmadı.
Evet, çok güzel olur.
Mesela değil mi? Şelale deyince aklıma o geliyor benim, alışveriş merkezlerinde falan da var ya orada burada falan.
Kesinlikle.
Aslında öyle çikolatası orada. Belki o türlü bir makinesi falan vardır, öyle sunacaktır. Belli olmaz. Çikolatası çünkü bir hayli fazlaydı ve akıcıydı.
Evet.
Tam bir şelale şeyi gördük ama tabii ki tatmadım.
Şimdi kedi dili olunca da sıkıntı oluyor. Şimdi kedi dillerinin de ayrı bir tabakta çünkü saplanacak bir şey değil, sert yapısı
Bilmiyorum nasıl tasarladı.
Tabii onun görseli önemli şu anda Zuhal Hanım.
falan da. Evet.
Tabii nasıl tasarladı bakacağız ama daha ana yemeği yiyeceğiz.
Hani önümüze ne şekilde getirecek? Evet. Tabii.
Yani Lorla Ezine'nin ne alakası var? Nasıl bir peynir bilgisidir bu bilmiyorum ama bana açıkçası biraz saçma geldi. Yani gerçekten yorumlar inanılmaz, inanılmaz ve inanılmaz. Bu yorumları yapmak için çok beklediler mi?
Ama şu peynir mevzusuna dönecek olursak, yani gerçekten de bağdaşması lazım menüdeki malzemelerle. Ana yemeğiniz özellikle peynir ya da süt ürünleri kullanacaksınız, çok önemli. Yani şimdi hani balık olduğu zaman birazcık daha dikkat etmek lazım. Kırmızı et olduğu zaman onun yanındaki salatasının çok iyi seçilmesi lazım. Bunlar biraz es geçiliyor, atlanıyor
İşte o dün bahsettiğimiz
Evet,
gibi
kompozisyon uyum.
eksiklik bence.
geldi. Ama mesela hani bu hafta kim dikkat etti göreceğiz. Yani bu menüdeki uyum.
Göreceğiz.
Aa, bana baktı. Ne oldu?
Ben hiç dikkat etmeyeceksiniz siz. Duyan gelecek sizin menünüze gibi geldi.
Niye sen Seda'yı böyle şey yapıyorsun?
Beni sevdi diyorum.
Nereden biliyorsun?
Kabul et. Bilinçaltı sevdi. Cesur ol.
Şu an bilinçaltıma girmeye, kendimi sevdirmeye çalışıyorum ama asla bilinçaltım sizi kabul etmeyecek.
Cesur ol. Sevsen ne olur beni, sevmesen ne olur beni.
Asla.
Bilinçaltım seni asla kabul etmeyecek.
Kesinlikle etmeyecek.
Etti etti kendi direniyor.
İşte istediğini
Direnme, sal.
İd, ego ve süper ego
bilinçaltıma
Direnme.
arasında hiçbir yerin yok diyorsun.
kesinlikle diyorum.
Serdar Bey biraz gaza getiriyor bence de. Yani bu kadar gaza getirmek, kendi günlerinde bu insanlar neler yapacaklar gerçekten inanılmaz şekilde merak ediyorum. Umarım benden çok daha iyi yaparlar da ben onları görürüm.
Öyle deme, belli olmaz bu işler.
Yok. Hiç olmayacak bir şey.
Seda öyle hani evet kariyer sahibi bir hanımefendi ama çok da güzel yemek de yapıyor olabilir.
Seda Hanım'dan şöyle söyleyeyim, el açması yapmayacağım, bekleme benden dediği için hiçbir şey yapabileceğini düşünmüyorum.
Ne zaman dedim ayol?
Dün masada dediniz. Ben ev hanımı değilim, benden el açması bekleme dedi. Hatırlıyor musunuz Zuhal Hanım? Öyle bir konuşması vardı.
Sürpriz dedim, belli olmaz. Senin kafa nerede?
Hayır dediniz. Benim kafa burada masada, sizinki bence burada değil.
Nerede kaldı?
Gülderen.
B12'yi ona söyle, bana diyeceğine.
Ben kaldım.
Gülderen.
Bunların atışmasına kaldık arkadaşlarımızın.
Evet, Gülderen Hanım bugün heykel gibi dikili, hiç konuşmuyor.
Niye
Benim günümde
Aa, niye
sarıyorsun
Ah, sana da geldi.
beşi
konuşmuyorum ya?
Benden sonra
böyle, beşi
Hayır.
Gülderen'e sarıyor, bir
Niye
böyle önüme sokup
şey yok.
konuşuyorum?
sokup duruyordunuz yani.
Niye öyle diyorsun?
Konuşmuyorsunuz
Niye diyorsun?
Pişman.
gayet de güzel.
Konuşuyorum. Hayır,
Konuşmuyorsunuz.
Heyecanlısınız.
Düne göre daha şeysiniz, pasifsiniz bugün.
aşk olsun. Hayır, konuş. Dün hiç konuşmadım.
Konuşsana.
Bugün daha çok konuşuyorum farkındaysanız.
Konuşsana.
Dün herhalde daha ilk karşılaşma bir heyecan,
Evet, ilk heyecan.
Atlarını yeni atıyor.
tedirginlik oluyor.
Heyecan vardı.
Ürkek bir çocuk gibi, ceylan gibi.
Aa, öyle
Bak bak neler diyor sana.
Ürkek ceylan mı?
demeyin lütfen.
Evet,
Aşk
Aa.
kesinlikle.
olsun. Yani öyle bir şey değil yani.
Ne aşkı ne meşki neler diyor, sustun kaldın yahu.
Seda Hanım herkese atlayacak oradan.
Dediğim yani hiç.
<laughs> Belli oldu bugün.
E senden görüyoruz atlamayı ama bu atlama değil.
Ben sizden öğrendim atlamayı dün. Deniz kızlarımı
Ay tamam, daha güzel şeyler
Bak şimdi deme ablaların
atlayınca.
öğren benden.
onlar senin, öyle deme.
Aa.
Aa.
Ama ablalarım da bana hiç örnek olmuyorlar. Yani deniz kızına diyor ki bana ben bunu beklemiyordum diyor.
Ama şimdi siz sevgili o saygıyla yaklaşsın.
Yani.
Bak.
Dedim ben seviyorum dedim.
Ben sevmiyorum.
Çok ayıp.
Deme öyle.
Tatlıma o yorumu yaptığı için asla bunu kabul etmiyorum kesinlikle.
Yapma yapma, öyle yapma. Yemek başka, o başka.
Kesinlikle. Öyle.
Gerçeklerden kaçamazsın.
Yarışma başka bir şey, değil mi? Sevgi, saygı başka bir şey.
Kesinlikle.
Kimse kimseyi sevmek zorunda değil ama saygı duymak durumundasınız.
Ben yaşıma göre kesinlikle. Ben yaşıma göre olabilecek en üst seviyede menümü çıkarttığımı ve yetiştirdiğimi düşünüyorum.
Üst.
Evet, en üst şekilde.
Ultra.
Ve bu hafta hepinizi sollayacağımı da eminim. Bütün yarışmacı arkadaşlarım yaşıma göre kesinlikle.
Oo, iddialı.
Nereye soluyorsun?
Burada da büyük konuşuyorum.
Büyük konuşuyor.
Söylüyorum size. Evet.
Oh güzel gel.
Kesinlikle geliyorum. Merak etmeyin ben zaten.
Gel gel diyorsun.
Siz bana yetişene kadar ben çoktan yol alırım finale.
Yavaş mı gelsin?
Hiç merak etmeyin.
Biz yaşlıyız, sana yetişemeyiz biz ya.
Oo. Aa,
Evet.
Ah.
estağfurullah.
Yürüdüm yolları baba yorgun.
Sen daha emeklerken biz kaç gittik geldik.
Yürüdüğün yolları ne?
Baba yordu.
Baba yorgun.
Baba yorgun mu?
Evet.
Ne ya?
Bir şarkının
Ay yeni
Ha,
repliğiydi.
şeyler öğreniyoruz.
şarkını.
Evet.
Aynen öyle.
Söyle bak. Dur not alayım ben.
Vallahi ben de bilmiyordum.
Dur.
Bence siz alın o notu.
Al yaz. Yaz yaz.
Kendi gününüzde söylersiniz şarkıyı.
Yürüdüm yolları babası yorgunmuş. Öyle miydi?
Yazıyorum.
Yanlış da söylemiydi.
Yazın yazın.
Bilmediğim bir şey.
Seda Hanım'la sürekli tartışıyor gibi gözüküyoruz ama bunun bir nedeni de bence şu şekilde açıklayabilirim size. Çünkü masada hiç kimse konuşmuyor. Güldane Hanım zaten heykel gibi dikilmeye gelmiş buraya. Asla konuşmuyor. Hatice Hanım da aynı şekilde çok pasif kalıyor yanımızda ve o yüzden Seda Hanım'la sürekli aynı konuda tartışıyoruz. Diğerleri konuşmadığı için.
Bence Serdar Bey gününü bitirdiği için patlama yapıyor. Acısını çıkartıyor. Notlarının, konuşmalarının, soğuk su davası, buzlar, her şey buzları eritmeye çalışıyorlar ama erimeyecek. O buzlar küp küp olacak, kutupa dönecek.
Çıkarım hazır. Serdar Bey'le benimle olan atışması, tartışması şöyle yorumlayabilirim. Hem başka birini bulamadı, hem beni bence çok sevdi. O yüzden benle insan sevdiğiyle uğraşırmış malum. Ve bir de şöyle bir durum var. Bir adım atana 10 adım giderim. İyide de kötüde de aynı şeyi bugün yaşamış olduk.